Kara kutu açılmış yine Yaprak Hanım.
Bir sonraki emre kadar kendini imha etti ve dış güçlerden korumaya aldı.
Süper. Otobiyografin yayınlansa adı Kara Kutu olur değil mi?
Yo, halka açmazdım ki.
Cevap değil, soru bile yanlış diyorsun. Okey.
Ama herhalde kitabı yayınlayan yayın evi kitabın ismini evde denemeyiniz falan <laughs> koyardı.
Muhtemelen.
Bir şeyler mi söylesek?
Yani olabilir, neden olmasın? Çok iyi fikir. İşte burada.
Ben sipariş vermedim ki.
Ben açıklayayım Çağla'cığım. Şimdi sen tipik bir terazi burcu olduğun için sen menüye 2 saat bakıp makarna seçecektin. Ben senin yerine o menüye 2 saat bakıp makarnayı seçtim. İşte makarnan hazır.
Yani Sırıkçım, makarna öğrenci evinin mecburi yemeğidir ama biz onu mecbur kalmadıkça yememeye çalışıyoruz. Ayrıca ben tokum, bir şey yemeyecektim, bir şey içecektim.
Neyse ki senin terazi burcu olduğunu bildiğimizden dolayı biz içecek için de hazırlık yaptık. Neydi onlar? Şeftali soğuk çay ve naneli limonata.
Yok, ben sek, sade limonata ya da limonlu soğuk çay alacağım.
O zaman ben bunu alayım.
Yani götür. Herhalde kafede <laughs> makarna yiyen biri çıkar soğumadan. <laughs> Şey ya, terazi burcusu ne bu arada? Ha.
Evet, 10 puan.
Çünkü onu Oya teyzeye sormuştum. Neyse ki ondan eminim. Bir de. Ha, şimdi senin en sevdiğin gün cuma ama pazar kahvaltılarından da vazgeçemiyorsun.
Sırık sen hayırdır? Anket şirketinde falan mı çalışmaya başladın?
Yaprak, bir bozma ya, işte cevap ver soruyor.
En sevdiğim gün Perşembe. Hafta sonu artık ufukta. Böyle dokunabileceğin kadar yakın. Ama hafta sonu yarıladım bunalımına girmeyeceğin kadar da uzak. Bir o kadar el değmemiş. Çok güzel. Ayrıca sana bonus, en sevdiğim yemek makarna değil, karnıyarık. Ama ana kraliçemin ellerinden be.
Duygusal. Afiyet olsun. Vallahi Perşembeyi de sevdirdin bana şu anda ama... Evet, o zaman sana bir sorum var. Soruyorum, hazır mısın?
Hazırım.
Çocukluğunla ilgili en çok özlediğin şey ne?
Bunu biliyorum.
Ben de biliyorum. Futbol.
Çocukluğum.
Nasıl ya?
Çocukluğum. Bayağı böyle bütünüyle çocukluğum. Hepsi.
Çocukluğum ne ya? Bütünüyle çocukluğum. O cevap mı olur öyle?
Niye çok güzeldi?
Çok güzelmiş belli. Bir soğuk su alabilir miyim ben? Naneli.
Naneli limonlu soğuk su bir tane Çağla. Limonlu soğuk su, naneli çay.